Merhaba kızlar. Nasılsınız tatlım?
Merhaba.
Ee, biraz makyajsız görünüyorlar ve renksizler.
Mavi tabutta.
Mavi de mi? Ee, burada Barbie yok Ada. Pembeye mi koydun Ada?
Burada bir şey yazıyor burada.
Dur bakalım, pembeye koydun. Ay Ada, Ada açamıyorum kapısını.
Ne?
Barbie! Ah, çıkartın beni buradan. Nasıl kalıyorlar bu evde anlamıyorum.
Herkese selam çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakalım Monster High'ların kıyafetleri nerede?
Dur dur bak hemen açıyorsun. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Monster High bebekleri Adanın Barbie'leriyle tanıştırıyoruz ve Barbie evini gezdireceğiz. Bakalım beğenecekler mi Ada?
Bakalım.
Hadi çıkar bakalım bebeklerini.
İşte Monster High.
Wow, işte pink bir Monster High.
Güzel giydirmiş miyim?
Çok güzel giydirmişsin Ada.
Ve tacı da var.
Bayıldım tacına. Çok çılgın bir kıyafet. Bakar mısın tasarımına? Ya odası da çok farklı. Bak burada parfümleri falan var Ada. Makyaj malzemeleri var.
Evet.
Burada lavabosu, şampuanı var. Burada da ojeleri, bakım ürünleri var. Ve bu da yatağı. Mini ev. Monster High'ın mini evi. Tamam, şimdi diğer Monster High kızımızı da çıkartalım.
Evet.
Ve burada da bir Monster High bebeğimiz var. İşte bu da en korkunç olanı. Ama çok güzel ya.
Evet.
Hiç de korkunç değil. Çok tatlılar çünkü. Bakar mısın? Bu da zombi Monster High değil mi?
Evet. Evet.
Ay çok merak ediyorum Ada. Acaba Barbie'lerle tanışınca Barbie'ler ne yapacak? Tut bakalım sen kızları. Götürelim mi tanışmaya? Dur şu odalarını da kapatalım.
Götürelim.
Ay dur buradaki Monster High'ın banyosuna falan bakayım. Aa ne kadar farklı tasarımlar var. Bak burada ojeler falan var. Aa saç boyama, saç tüpleri, fön makinesi.
Evet.
Çok ilginç kıyafetler, eşyaları var Ada. Ada hadi al bakalım Monster High bebeklerini. Barbie'lerle tanıştıralım. Götür bakalım tanıştırmaya. Merhaba Barbie'ler. Bakın size kim geldi? Aa kim onlar? Kim onlar? Birazcık tuhaf görünüyor makyajları. Çok ilginçler. Çünkü bunlar Monster High.
Monster High.
Merhaba kızlar. Nasılsınız tatlım?
Merhaba.
Ee, biraz makyajsız görünüyorlar ve renksizler. Ee, bence siz daha farklı görünüyorsunuz ama hadi hoş geldiniz. Biz havuza gireceğiz.
<laughs>
Teknemize katılmak ister misiniz?
İsteriz. Çok isteriz.
Ee, şey, yalnız Ada, önce Barbie evini gezdirmeyelim mi kızlara?
Olur.
Ee, önce Barbie evinizi gezdirelim mi? Ne dersiniz Barbie? Ee, ben çok heyecanlıyım. Aslında Barbie'lerin evini görmek istiyorum. Bizim evden daha farklı olduğunu söylüyorlar. Biraz fazla pembeymiş galiba.
Evet.
Ee, şey, e, Sedoş, efendim Barbie, bizim ev biraz dağınık.
Ben pembe rengi çok severim.
Bence biz kızları tekneyle havuza götürelim, birazcık eğlenelim. Siz de Siz de bizim evimizi birazcık toparlarsanız güzel olur bence. Hmm. Ee, Ada, Barbie'ler Monster High'ı havuza götürsünler.
Hmm.
Bak havuza tekneyle yüzsünler. Biz de Barbie'lerin evini toparlayalım mı?
Olur.
Barbie öyle söylüyor. Tamam, anlaştık. Hadi bakalım.
Hadi binelim ama ben sığmıyordum.
Aa, Monster High kızlar büyük geldiler Ada tekneye, ne yapacağız? Şöyle otursunlar o halde. Bacakları kat. Ada yavaş anneciğim, tamam mı?
Evet.
Tekneyi yavaş yavaş koyalım.
Evet.
Ve aa, mikrofonu düştü.
Oh, kulaklığım.
Kulaklık mıydı, mikrofon muydu?
Kulaklık.
Mikrofonu, kulaklığı düştü. Müzik dinleyemeyecek Monster High. Eyvah. Tamam Ada, sonra alırız biz, tamam mı fileyle?
Kulaklığım işte bozulacak. İmdat.
Bozulmaz, bozulmaz kulaklığı. Arkadaşlar Ada bayağı bir panikledi kulaklığı düştü diye ama bakın orada görebiliyor musunuz? Tamam kızım, bozulmaz.
Girdim.
Hadi bakalım. Ay şu belki de havuz yatağında, dondurmalı yatakta da yatar Monster High'lar.
Olur.
Kızlar nasıl, eğleniyor musunuz? Çok güzel. İyi ki de bu evi misafirliğe gelmişiz. Barbie'ler çok nazikler. Bizi teknelerinde gezdiriyorlar. Görüşürüz. Görüşürüz kızlar. Aferin Barbie'lere. Aferin. Çok misafirperverler.
Görüşürüz.
Ada hadi bir an önce Barbie'lerin evini toparlayalım.
Hey!
Sen de mi gidiyorsun? E, istersen bin hadi yüzeceksen.
Evet.
Ada o zaman sen de bin yatağına. Barbie'lerle havuzda eğlenirken ben de Barbie'lerin evini toparlayayım.
Tamam. Allah!
Arkadaşlar Barbie'nin evini toparlamak bana kaldı. Ada da Barbie'lerin yanına doğru gidiyor.
Su soğukmuş.
E Ada, Ada yanlış yere gittin. Yanlış tarafa gittin. Bu tarafa gideceksin. Evet Barbie'ler oradalar. Dur en iyisi mi ben tekneye itekleyeyim arkadaşlar.
Yardım, yardım, yardım.
Gel gel. Gel tamam ben gönderiyorum.
Hayır.
Otur, bir şey olmaz.
Hayır.
Bir şey olmaz.
Babamız
Hayır ıslanmazsın. <laughs> Bağırıyor arkadaşlar ıslanacağım diye.
oh.
E ıslanacaksan niye bindin o zaman? Neden bindin? Hadi gel o zaman, çıkacak mısın? Gel biz Barbie'nin evini toparlayalım.
Çıkacağım. Burası biraz kötü ya.
Hadi. Hadi biraz ev düzenleme oynayalım. Gel. Gel bakalım Barbie'nin eşyalarını yerleştirelim. Sen çünkü ay ay dekoru çok seviyorsun, gel.
Tehlike, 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 tehlike.
Elini vermezsen bu iş olmaz. İşte gördün mü? <laughs> Bakalım Barbie'nin eşyaları. Aa Deniz Kızı da burada. Keşke sen de havuza girseydin Deniz Kızı. Barbie'nin masası, sandalyeleri, Chelsea. Bence şurada yeşil alanda çok güzel olacak. Ada harika bir masa hazırlayacağım.
Olur.
Böylece Barbie, Monster High ve arkadaşları masada piknik yaparlar. Ne dersin? Aa, Ada gitti. Ada nereye gidiyorsun?
<laughs>
<laughs> Gelir misin? <laughs> Beni almadılar. <laughs> Beni çağırmadılar.
Oh no!
<laughs> Bu İpek değil mi?
Evet.
Nereden Ağlıyor ki İpek? Allah Allah. İpek neredesin? <laughs> Söylemeyeceğim işte, bana ne bana ne. <laughs> Ee, Ada nerede İpek?
Bulacağım.
Hadi bulalım onu. İpek neredesin? Ay İpek'i unutmuşuz arkadaşlar. Ağlıyor için için yazık.
Belki burası.
<laughs> Aa, Ada en son kaydırakta olacaktı.
Evet.
Sanırım kaydırakta kaldı.
Evet.
<laughs> Aa, sesi yükselmeye başladı. <laughs> Evet, geldiniz sonunda. Geldik geldik, merak etme. Ada Monster High kızları görünce beni unuttu. Eyvah eyvah, İpek Monster High bebekleri kıskandı.
Evet.
Hayır İpek, seni hiç unutur muyuz? Hadi o zaman birlikte kuralım Barbie'nin evini. Kızım yavaş düşeceksin.
<laughs>
Gel bakalım. Ben Ada'yı istiyorum. Aa Ada, anlaşılan İpek bugün seni çok özledi.
Ya.
Al kucağına. Bak istemiyor bak.
Of ya.
Tamam al kucağına al, seni çok özlemiş. Hadi bakalım. Hadi hadi. Ada hadi. Barbie'ler gelmeden bir an önce evlerini tasarlayalım.
Gelmişler bile.
Ay gelmişler mi? Eyvah, Barbie bize çok kızacak ya.
Tekne durmuş.
Söz vermiştim evini toplayacağıma. Hadi hadi. Tamam gelmemişler neyse ki. İpek'i de gel oturtalım. Gel bakalım İpek. Sen de bize fikir verirsin, tamam mı? Buraya masayı mı koydunuz? Evet masayı koydum. Koltuk nerede? Ee, aa koltuğu koymadım. Evet koltuk, doğru söylüyorsun İpek. Ee, sanırım bunu diyorsun değil mi? Evet Barbie'ler kalabalık, koltuğu koysan iyi olacak. Tamam koltuğu böyle koyuyorduk değil mi? Evet tamam, bence oldu. Sedoş sandalye eksik bu sefer de. Sandalye mi? E, bir, iki, üç. Aa evet. İpek çok haklısın, pembe sandalye eksik. Nasıl, nasıl, ne yapacağım şimdi? Nasıl bulacağım pembe sandalyeyi ki? Aa pembe sandalye. Meğerse gözümün önündeymiş İpek. Şimdi oldu mu? Bakayım. Bence çok güzel oldu. Ufak tefek detaylar var. Onları da sen eklersin.
Biz geldik.
Tamam hemen ekliyorum. Aa geldiler mi?
Evet.
Dur dur Ada. Dur bir saniye, hemen gelmeyin. Şu Monster High kızların yatağını da böyle çimlere koyalım. Bu gece Barbie'lerle birlikte burada kalırlar. Ee, çimlerde de piknik yaparlar. Tamam yatakları da burada.
Yay.
Gelin bakalım. Ada şöyle geç bakalım. Monster High bebekleri sen öyle oturttur. Ben de Barbie'leri tekneden alıp geleyim mi? Ne dersin?
Alır.
Aa Chelsea sen de burada banyoya girsen e, çok iyi olur.
Alır.
Sen de şurada duş al bence. Çok kirlenmişsin. Evet Chelsea saçlarında ot var tatlım. Annen görünce çok kızacak. Benden söylemesi. Evet burayı da kapatalım. Tamam Chelsea orada banyosunu yapsın.
Burada şey, hangisi benim oturağım olsun?
İstediğiniz yerde oturabilirsiniz.
Turuncu. Sarı mı?
Gel bakalım. Monster High pembe olduğuna göre onu şöyle pembe sandalyeye oturtalım.
Ben de mavi olduğuma göre turuncu sandalyede oturacağım.
Aa çok güzel oturttun Ada. Çok güzel, çok havalı görünmüyorlar mı? Evet Ada tıpkı senin Ada tıpkı senin gibi çok havalı görünüyorlar.
Evet. Diğer Barbie'ler nerede burada?
Diğer Barbie'ler de teknede, onları almayı unuttun.
Evet.
Getir getir kızları. İstersen tekne kalabilir havuzda.
Alır.
Aferin sana. Getir bakalım.
Gelin bakalım Barbie'ler. Sedoş evi toparladın mı? Toparladım, merak etme. İpek'le birlikte yaptık. Ada da yardım etti.
Ay.
Merhaba tatlım. Evimi beğendiniz mi? Çok beğendik. Çok güzelmiş.
Diğer Barbie saklandı.
Diğer Barbie saklandı mı?
Evet.
Nereye saklandı?
Sarı mavi tabutun içinde.
Mavi tabutun içinde mi?
Evet.
Ya Ada nerede şimdi?
Sarı mavi tabutta.
Mavide mi? E burada Barbie yok Ada. Pembeye mi koydun Ada?
Burada bir şey yazıyor burada.
Dur bakalım pembeye koydun. Ay Ada, Ada açamıyorum kapısını.
Ne?
Barbie! Ah çıkartın beni buradan. Nasıl kalıyorlar bu evde anlamıyorum. Asla bir tabutta yaşayamam. Bence bizim evimiz daha güzel. Bu konuda haklısın Barbie. Bence de Monster High'ların tabutu biraz tuhaf. Evleri çok küçük. Evet gel bakalım. Ee, kızlar içecek ne alırdınız? Ada içecek ne hazırlayalım?
Burada bizim evlerimiz küçük değil, koskocaman.
Ama küçük gibi görünüyor. Çok küçükler.
Sadece bu bir yatak o kadar. Kocaman bir evimiz var.
Aa kocaman evi. Aa hatırladım, Monster High bebeklerin de Barbie rüya evinin gibi kocaman evleri vardı değil mi?
Evet, bu sadece yatağımız.
Peki onu alalım mı Ada, ne dersin? Biz de dev bir Monster High bebek evi alalım mı?
Alalım. Olur.
Peki o zaman arkadaşlar.
Monster High arabası.
Onu da mı istiyorsun?
Evet.
Eyvah eyvah. Sanırım bugün işte Monster High'ın evini de dizeceğiz. Aksesuarlarını da dizeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenin.
<laughs>
Biz de dev bir Monster High evi ve arabası alalım.
Olur.
Hoşça kalın.
Bye bye.